Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar. Evet, on beş kırk ikide kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir yeni iş anlaşmasıyla karşınızdayız. Oldukça büyük bir rakam. Bugün zaten arkadaşlar şirketler e, Smart Güneş Teknolojileri gibi, S M R T G yani Aselsan gibi şirketlerin yapmış olduğu büyük anlaşmalar var. Bunları görebiliyoruz. E, ama buna rağmen Borsa İstanbul şu anda bir nokta sıfır sekiz negatifte on beş kırk altı güncellemesiyle birlikte, bunu da belirtelim. Buradaki bilgileri arkadaşlar bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi siz-, sizlere Boğaziçi Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi hakkında bir bilgilendirmede bulunacağım. Ram and Sons Rams olarak geçiyormuş. İnşaat ve Dış Ticaret Anonim Şirketi ile Rams City Hariç Haliç projesi kapsamında hazır beton tedarik sözleşmesi imzalanması. Haber güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama değilmiş arkadaşlar. Ee, Ram and Sons İnşaat ve Dış Ticaret Anonim Şirketi müşterinin adı, yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisi olarak da hasılat ve karlılığa olumlu etkisi olması bekleniyormuş. Evet, İstanbul Bayrampaşa lokasyonunda yer alan Rams City Haliç projesi kapsamında yapılacak olan konut inşaatı için hazır beton tedarik sözleşmesi imzalanmıştır. Proje kapsamında yaklaşık dört yüz milyon Türk lirası tutarında proje kapsamında tutar değişkenlik gösterebilir. Hazır beton üretim, tedarik ve nakliye işi olacaktır. Saygılarımızla diyor Boğaziçi Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Evet, dört yüz milyon liralık büyük bir anlaşmaya imza atmış Boğaziçi Beton arkadaşlar. Daha önce de bu tür anlaşmalar şirket rahat bir şekilde yapabiliyordu. İsterseniz hissenin durumuna bakalım çünkü büyük bir miktar mutlaka hissede bir etkilenme olmuştur. Evet dostlar, bu videonun sonuna kadar ne kadar süreriz bilmiyorum ama bu hisse yüzde bir iki prim yapabilir şu anda, öyle gözüküyor. Evet, Boğaziçi Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi güne negatif başlamış. Saat on iki otuz gibi, gibi bir biraz pozitiflik, daha sonra sert düşüşlerle birlikte arkadaşlar bu kaptan önce, kap bildirisinden önce hisse on sekiz lira on kuruşa kadar düşmüş. Fakat daha sonra kapın da olumlu etkisiyle birlikte şu anda gördüğünüz gibi sıfır nokta otuz üç yukarıda on beş kırk sekiz itibariyle, ama hissenin daha da yukarıya çıkma ihtimali yüksek. Büyük bir ihtimalle biraz daha prim yapacaktır ama, e, şu görüyorsunuz zaten negatiften sert bir şekilde yukarıya doğru hisseyi bu kap bildirisi yukarıya sıçratmış. Çünkü dört yüz milyon liralık bir anlaşma, e, azımsanacak bir anlaşma değil. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize de destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.